Evet arkadaşlar, evet. 14 yaptım. Şimdi 15'teyim. 15 yapalım. Arkadaşlar siz isterseniz renkli kalemlerle de yazabilirsiniz. Evet. 16'ya geldim. Son 4 rakamımız. Şimdi 16 X V I X V I 16. X V I. Dur. Bu Evet. Arkadaşlar. Şarjım az. Hızlı yapmam gerekiyor ondan dolayı. Arkadaşlar şu birler insan sinirini bozuyor. Arkadaşlar çok hareketler. İki de diyorlar ki 63. bölümde anasına sıçtığım paylançosu. Çok komik. En komik bulduğum bölüm oydu arkadaşlar benim. Sizin en komik bulduğunuz bölüm hangisi, yorumlara yazın. Biraz kapatıyorum kamerayı. Sonra tekrar edeceğim. Söz. Evet arkadaşlar 17'yi yaptım. 18'e geçtim. 18 nasılmış?
Ay arkadaşlar 18'leri öldüm. Bıktım artık arkadaşlar ya yazmaktan. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi bitirmek üzereyim. 18'deyim. Şu an. Sonunda 19'dayım. Arkadaşlar şuraya, şuradan, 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 şuradan abone olmayı unutmayın. Ya da şuradan. Şuradan abone olmayı unutmayın. Bilgisayardan. Sonraki videomuz da gelecek, söyleyeyim. Ha. Arkadaşlar saat 12'de video ya da canlı yayın yapacağım. Ama saat 2'de tık çikolata yemedim tabii ki de. Bunlar benim dondurma şişlerim. Arkadaşlar estağfurullah, sizin gözünüzün önünde yiyorum da söyleyeyim, size de ikram ederim tabii ki de. Üstüne üstüne yok. Online yayın yok. Kızmacı küsmeci yok. Ya da 19 izleyeyim.
Şimdi 20'ye geldik arkadaşlar. Allah'ım. Sonunda 20'ye geldim mi? Tam bazen aynı da. Şimdi yapacağımı da bir tanesini de pembe yapayım bari dedim. Evet, şuraya ismimi de yazayım. Evet arkadaşlar, karşınızda dın tın tın Roman rakamları. Hepsinize görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum.